Selamlar Her Şey NBA ailesi. Ben Murat Şişkolu. Yanımda her zaman olduğu gibi Yavuz Şişkolu var. Amerika Sırbistan'ı 95-91 mağlup etti. Olimpiyatlarda finale çıktı. Sırbistan 17 sayı öndeydi. Ama Amerika ne yaptı ne etti, kendini bir şekilde bu maçı kazanmasını bildi. Evet abi, yani ben diyorum ki sana bence olimpiyat tarihinin en iyi 5 maçından birisini dün izledik.
En iyi 5 maçından biri olmuştur. O kesin. Yani ve insanı hakikaten düşündürttü. Avrupa basketbolunun seviyesinin aslında ne kadar yukarıya doğru gittiğini görüyoruz. Daha doğrusu Avrupalı takımların işte ne kadar seviyeyi yukarı çıkardığını görüyoruz.
Evet.
Çünkü baktığınız zaman hani bu kadro NBA'den bir tane MVP taşıyor. Onun haricinde de rol oyuncuları var ama aşırı dekoratif bir kadroda değildi Sırbistan'ınki.
Doğru.
Fakat ona rağmen aslında ne kadar yüksek bir mücadele gücü olduğunu gördük. Ve bir yandan da tabii aslında o ülkesi için oynayan isimlerin bilhassa hani bizim Fener'de de oynamış olan Bogdan Bogdanovic'in falan ne kadar hani sağlam karakterli oyuncular olduğunu gördük.
Evet.
Ve iyi bir oyun kurgusuyla tek maçta aslında işlerin ne kadar belli olamayacağını tekrar bize hatırlattı Sırbistan.
Hatırlattı. Zaten arkadaşlarımız hatırlar. Bir önce çektiğimiz videoda demiştik. Yani 92 Dream Team'de neyden bahsediliyordu? Amerika kadrosu hariç bütün toplamda 9 tane NBA oyuncusu vardı o olimpiyatlarda.
Tabii.
Şimdi bu sezon itibariyle 51 NBA oyuncusu vardı Amerika harici.
Evet.
Ve öyle ya da böyle bir sezon, iki sezon, üç sezon neyse oynamış NBA oyuncusu sayısı da 81'di. Yani tabii ki de bazıları diyor o bak ama Amerika'da gidiyordu. Abi artık yani seviye çıktı.
Yok.
Seviye başka yerlerde.
Yükseldi.
Ve görüyorsunuz 17 sayı geriden gelmek bile hakikaten zor. Çünkü neden? NBA maçı 48 dakika, olimpiyatta FIBA kuralları 40 dakika. Ona göre tempo oluyor, ona göre bir şey oluyor.
Tabii tabii tabii.
Ve hala da yani maç 84-86 iken galiba yanlış hatırlamıyorsam Joel Embiid bir top kaybı yaptı.
Evet.
O an dedim sana, hatırlıyorsun, ay belki hakikaten Sırbistan buradan götürecek gibi. Sonra kim kaçırdı? Dobric mi dedin sen?
Ognjen Dobric'in kaçırmış olması lazım. Biraz prematüre bir üçlük denedi yani.
O çok net bir üçlüktü. Evet.
Ya o ya da Abramovic denedi sanırım.
Olabilir. Çok netti.
Alexei Abramovic.
Kaçtı. Kaçınca zaten orada aslında tempoyu yakaladı tekrardan Amerika.
Tabii zaten Amerika'nın aslında hani son çeyrekte falan bilhassa kovaladığı tamamen hızlı hücumlar oldu. Çünkü farkı eritemeyecekti başka türlü.
Evet.
İlk iki çeyreği de Sırbistan kazandı. Yani onu görmek lazım.
Doğru.
İki çeyrekte de çeyreğin skorları falan hep kendi lehineydi.
Hatta şöyle 3. çeyreği de çeyrek bazında Sırbistan kazanıyor.
Üçüncü çeyrek tabii tabii.
22'ye 20.
Aynen öyle, aynen öyle. Yani kapatamayacak gibi bir vaziyet vardı.
Evet.
Çünkü el üstü sayılar geldi. Mesela Vasilije Micic'ten de bir takım destek geldi. Veya işte Milutinov olması lazım. O da mesela bir hücum reboundu alıp skor yaptı.
Evet, doğru.
Toplamda çok uzun süre sahada kalmadı belki. Çünkü şutu yoktu. İşte ortaya koyabilecekleri daha azdı filan. Ama ben hani maçı izlerken sonrasında filan bugün de biraz üstüne düşündüğümde şunu fark ettim. Yani Curry ile LeBron'dan biri olmasa gümlerdi Amerika.
Öyle.
Bence öyle. Yani biri triple double yaptı, biri 36 sayı attı zaten.
Ha, evet.
Giderdi yani.
Hazır abi konuyu açmışken Curry'e değinelim. Çünkü Curry'nin ilk olimpiyatları ve çoğu kişi eleştiriyordu.
Evet. Genç yetenek tabii.
Neyden dolayı? Sen toplamda bu maça kadar 25 sayıda kalmıştı galiba.
Tabii.
Ya 25 ya 28 olması lazım.
29 öyle bir şeydi, evet.
7 sayı ortalaması vardı.
Hı hı.
Öyle olduğu için diyordu hadi be abi artık ne zaman oynayacaksın, ne zaman oynayacaksın? Curry dedi ki işte oynadım dedi. 36 sayı 8 rebound 9 tane üçlük isabeti buldu ve zaten ilk çeyrekte daha Amerika'nın ilk 15 sayısının 14'ü Curry'den gelmişti.
Evet.
Ondan sonra tempoyu belirlemişti. Şunu gördüm, Grant Hill'in geçen gün galiba röportajda diyordu Grant Hill, işte biz kadroyu kurgularken şunu düşünüyorduk. Yani bir LeBron, bir Durant, Curry tamam ama hani yaşlar da fazla ama biliyorduk ki bu olimpiyatlarda böyle maçlara ihtiyacımız olacak diyordu.
Evet.
Aslında bu maçı işaret etmiş. Çünkü bu maçtan evvel yapıyordu bu röportajı Sırbistan'a karşı. Bakıyorsun son bölümde maç 2 sayı öndeyken sayıyı atan kim? Durant. O orta mesafeyi bulan.
Durant. Aynen öyle.
Kritik anda perdeden çıkıp üçlüyü atan kim? Curry.
Curry.
Onun hariç topa basıp hemen turnikeye giden kim? LeBron.
Ki o turnike de çok güzeldi. Çok şık bir turnike tabii.
Evet, estetik duruyor bir kere.
Estetikti ve hani şöyle söyleyeyim. Aslında çok akıcı da hücum edemedi. Bilhassa Durant'e gitmek durumunda kaldığı senaryolarda falan.
Evet.
Veya mesela köşe üçlüğünde Bam Adebayo boşta kalıyor. Üçlüyü Adebayo atıyor gibi filan bir vaziyet vardı.
Doğru.
Yani insan şunu fark ediyor. Tabii ki Sırbistan'ın hakkını teslim etmek lazım. Çok iyi bir oyun şemasıyla sahadalardı. Belli dönemlerde 1-3-1 alan savunmasına döndüler. Amerika çok hazır değildi bunlara hücum etmeye.
Evet.
Fakat işte insanların da hani bilhassa daha yaşı olmayan seyircilerin filan da ben şeye dikkat etmesini çok isterim. Yani bu seviyeleri mesela Tatum'la Haliburton'la şu an oynamaya kalksa çıkamazdı. Ya o çok belli.
Yo zaten
O el üstü mesela Durant'in attığı iki tane sayı vardı. Onlar gelmezdi mesela son çeyrektekiler.
evet. Zaten çıkamadığı için Derrick White 6 dakika, Bam Adebayo 9, Davis 10, Edwards 13.
Tabii.
Durant dahi 24 dakika süre alabildi.
Tabii tabii.
Durant'e de çünkü çok bir top gelemedi başlarda. Zaten Durant de maçın ardından şu açıklamayı yaptı. Son set, yani son çeyrekteyken şunu düşündük, yok biz herhangi bir şekilde set oynayamayacağız. Herkes bire bire kaldı dedi.
Evet, evet. Evet.
Ve herkes çok iyi anlaşabildi dedi. Orada çok mutlu oldum dedi ve çok özel bir an yaşadığımızı hissettim dedi. Çünkü maçı izlerken de onu fark ettik.
Tabii canım, Sırbistan tamamen kitledi.
Yani herhangi bir set oynanmadı.
Kitledi yani.
Sadece birebir ya da perde üzerinden oyunlar devam ediyordu. Ve yani gerçekten bir an dedim galiba Sırbistan <laughs> elleyecek ve Amerika bir anda kendini bronz madalyada bulacak diye düşündüm.
Şimdi tabii karizmayı çok fena çizdirirdi. Hani öyle bir durumda acayip çizdirmiş olacaktı Amerika.
Evet.
Orada tabii tartışmalı görülebilecek bir hani basket faul durumu oldu ya. Ondan sonrasında bir daha sayı imkanı oldu.
Tartışmalı dediğin hangisi?
Şimdi faul geldi. Jokic galiba Davis'i itmiş bulundu.
Ha evet doğru.
Ondan sonra da o da Durant'in üzerine düştü. Şimdi 3 sayılık sayı isabeti bulundu.
Doğru.
Ondan sonrasında top bir de yandan başladı.
Evet.
Bir de Booker attı.
Evet.
6 sayılık bir oyun yapma imkanı aldı tabii Amerika'nın.
Doğru.
Orada hani bilhassa daha böyle Avrupalı medyada, Sırp medyasında filan da daha eleştirel yorumlar olduğunu gördüm ben de. Maçtan sonra baktım. Hani bu kurallarda yok vesaire filan diye.
Porto Rikolu veya Honduraslı hakemle ilgili çok olumsuz konuşmuşlardı.
Hmm. Hmm.
Onu da fark ettim.
Olabilir.
Şimdi buralarda tabii hani şey bitmez. Yani baktığın zaman hani şu şöyle olsaydı, bu böyle olsaydı, hakem şu kararı verseydi gibi durumlarda oluyor. Olmaz değil. Gel gelelim. Şunu da fark ettim ben. Yani Bogdan Bogdanovic falan aslında ekstra demeyeyim ama zaten korakor mücadele verecek şekilde oynadı. Veya Nikola Jokic zaten
Tabii çıkabileceği yerlere çıktılar.
neden MVP olduğunu gösterdi. Dolayısıyla zaten aslında onlara karşılık verecek sistem dışı performansı gösterecek bir şeye ihtiyacı vardı Amerika'nın. Misal aklıma gelen LeBron James'in galiba 3. çeyrekte böyle artık devrilirken attığı bir sayı vardı.
Evet, doğru.
Fadeaway gibi değil de ya onu mesela yapabilmek için çok ciddi güç gerekiyor ve hani vücut koordinasyonu lazım.
Anladım anladım dediğini.
O fizikte bunları çıkarmak falan çok büyük başarı zaten.
Öyle tabii canım. Ki yani LeBron'la ilgili demiştik hatırlarsan. Yani bu yaşta hala aynı hırs, aynı tutku, aynı açlık var. LeBron da maçın ardından dedi ki ben bilmiyorum dedi. Şu an 22. sezonundayım. Hala heyecanlanıyorum. Hala böyle büyük maçlarda artık çok az bir farkla bitecek maçlarda hala heyecanlanıyorum. Hala o hissiyatı yaşamak çok keyif verici ve gördün ki maç bitti hemen LeBron, Curry ve Durant inanılmaz bir kare verdiler aslında.
Hı hı. Güzel bir şey canım, çok güzel. Evet.
Çok sevindiler. Yani bunlar hakikaten benim için yani bu basketbol neden anlamlı, neden oynanmalı? Buralarda hakikaten LeBron bir kez daha hatırlattı bana.
Ben arkadaşlara şöyle bir örnek vereyim. Yani benim basketbol ve futbol arasında kurduğum bir korelasyon var. Bana göre futbol daha tavladır, basketbol daha satrançtır. Oynanış itibariyle. Çünkü bir de NBA basketbolunu özellikle ele aldığınızda sistemler, setler çok oturmaya başlar.
Hı hı.
Hani bir takımın ne oynayacağı, hangi oyuncunun kaçıncı dakikada sahaya gireceğine kadar her şey belli olmaya başlar.
Doğru.
Gel gelelim FIBA basketbolu, yani olimpik düzeydeki bilhassa veya dünya şampiyonaları falan kendi içinde yine tavlavari bir yön barındırıyor. İş orada biraz sistemden çıkıyor. Çünkü işte demin bahsettiğim gibi diyelim ki 2-2-1 veya 1-3-1 alan savunmasına döndü rakibiniz. Ona karşı mesela hücum edebilmek için zaten takımınızın birbirini çok iyi tanıması lazım.
Çok iyi tanıması lazım. Bir de
Ve o çözümü üretebilmesi gerekiyor hızlıca.
burada Sırbistan şunu iyi yaptı. Yani bu sefer dedi ki Jokic hep tempoyu belirlesin dedi.
Evet.
Çünkü Amerika aslında hem grup maçında hem de hazırlık maçında Sırbistan'ı yenmişti.
Topu getirdi mesela Jokic kaç defa.
Ama bu sefer o iki maçın haricinde dediler ki Jokic topu getirsin.
Evet.
Jokic topu sürekli tutsun. Jokic çözümü bulsun dediler. Bu da neyi getirdi? Bazen ikili sıkıştırmaya geldi Amerika.
Evet.
Ya da bazen artık sabırsız davranıp erken topa gitmek istedi. Jokic o sefer de ne yaptı? Köşe üçlüğünü ya da boştaki adamı gördü.
Tabii boş adamı gördüm.
Çok defa öyle sayı ürettiler. Bu da dediğine geliyor. Yani 40 dakikalık bir müsabakada tek maç usulü sen o sabırsızlığı gösterdiğin an rakip bir anda farkı açabiliyor ve açtıktan sonra sen eğer tecrübeli değilsen direkt maçtan kopup gidiyorsun.
E şimdi mesela bir tane hücum reboundu veriyorsunuz ve onun ardından mesela Amerika aleyhine diyorum. Amerika bir hücum reboundu verdi ve Devamında galiba Jokic smaçla bitirdi.
Evet doğru.
Dördüncü çeyreğin ortalarında. Şimdi o pozisyon
Yok hiç pası verdi, diğeri attı galiba. Ya da öyle bir şey doğru.
tabii. Ya Jokic'in bir de mesela behind the back gibi verdiği veya böyle başüstü verdiği bir geri pas vardı.
Evet.
O da mesela dünyada zaten 3-5 kişinin verebileceği pas. Hani Jokic, Alperen, Doncic birkaç kişi verebilir o pası o şekilde.
Evet evet doğru.
Yani Can Havli ile oynandığı bir tarafı da var veya siz orada o rebound'a iyi basamadığınız takdirde zaten sorun yaşıyorsunuz. Yani Embiid falan mesela bakma sen, yani bu maç özelinde neden Jokic'in daha gerisinde olduğunu da bize biraz daha gösterdi ki çok hırslı, çok istekli olmasına rağmen yetemiyor.
Ki Embiid ilk defa yani bu olimpiyatlar süresince en iyi maçını oynadı. 19 sayı attı.
Evet.
Kritik anda yani 2-3 defa basket buldu.
Tabii tabii.
Hem basket faul attı hem normal orta mesafe buldu. Ama dediğin gibi.
Ama mesela hangi ya o faulü galiba Bogdan aldırdı. Bogdan mesela faul çizgisinden içeri girip teması alıp basket faul alıp bitirdi mesela yine.
Evet doğru.
Yani tabii farkı ikiye düşürdü ki yani aslında şeyi fark ediyorsunuz.
Farkı 2'ye düşürmüşlerdi.
Yani Sırbistan'ın kısalarından tabii ki çok iyi bir 3 sayı atış performansı geldi. Ya genel olarak Sırbistan bunu iyi ortaya koydu. Fakat galiba Amerika'nın 3 sayı isabet yüzdesi daha yukarıdaydı.
Evet.
Şimdi ben de bir teyit edeyim hatta. Tabii mesela %38 ile oynamış Sırbistan. Amerika ise 3 sayıda 50 ile oynamış.
50 olması lazım.
Yani
E zaten Curry 14'te 9 attı.
tabii yani olay sadece şey değil. Hani Sırplar şanslıydı gibi bir olay yok.
Yo yo.
Tempoyu maçın başında iyi belirlediler. Ayağını gazdan hiç çekmediler. Dolayısıyla aslında belki bir iki tane karar anı vardı. Mesela bir erken galiba Guduric erken kaldırıp çaprazdan bir üçlük denedi mesela. Çünkü tempoya doğru gidiyordu hani Sırbistan lehine.
Evet doğru.
Onları yaptığınız zaman aslında bulmanız lazım. Bulamazsanız kontra yiyorsunuz. Ve yani Sırbistan da biraz erken faul yapmaya başladı o yüzden de.
Yiyorsunuz bir de Bogdan Bogdanovic de aslında son çeyrekte, son bölümde dediğin gibi güzel bir basket faul almasına rağmen önce o pas hatası çok nettir. Sonuçta siz floater kısmına girdiğiniz vakit o kararı veremediğinizde ben çapraza döneyim dediğinizde eğer uyanık bir guard varsa orada savunma esnasında o topu çalar.
Tamam. Tabii.
Çalan kişi kimdi? Curry'di.
Curry.
Curry artık oradaki tempoda turnikeyi atsa 5 sayı olacaktı. Attı 5 sayı oldu. Oradaki top kaybını yapan kişi Bogdan Bogdanovic'ti.
Tabii.
Aynı şekilde Bogdan'ı yarı saha seviyesinde karşılayan kişi Kevin Durant'ti. Durant topu bir kez dürttü. Bogdan'a topu sektirmek istedi gene orada alın ama yarı saha çizgiye temas ettiği için orada çok kritik aslında iki hata yaptı.
Evet. O da öyle.
Yani dediğin gibi şans hala ellerindeydi.
Ama seviye çok yükseldi tabii.
Ama artık oralarda yani bu ya şaka değil abi yani LeBron James, Curry, Durant, Embiid ve Booker bu beşliyle maçı bitirdiler.
Evet.
Ya bu beşlinin dördü MVP ya.
Ki iyi beşliydi. Tabii.
MVP yani.
Öyle ama yani şey var tabii. Sonuçta basketbolda sonuçta top bir kişinin elinde ya.
Evet.
Ya o bir kişinin işi çözebilmesi gerekti. Hani Durant'in de yaptığı açıklama o. Ve ben hani şeyi hissettim. Belki bir adam daha olsa. Hani bu böyle bir fantazi vardır ya, Yugoslavya fantezisi.
Ha ha evet.
Belki bir adam daha ekstra olsa, özellikle eline top yakışacak biri daha olsa falan çok farklı şeyler konuşurduk bugün.
Doğru, evet. Ama yani benim de tahminim herhalde Amerika o strese girdi. Çünkü neyden dolayı? Çok iyi bir savunmayla karşılaştığınız vakit özellikle ilk ve ikinci çeyrekte işte strese giriyor. Bu süre daralıyor.
Süre daralıyor. Bitti yani, bu kadar basit.
FIBA kuralları ve onların uyguladıkları taktikler daha farklı oluyor.
Tabii tabii.
Sürekli oyunu durdur. Hadi faul yapayım. Senin o tempoyu sokmayayım. Dediğim gibi 20 dakikada bir şeyleri döndürmekle 28 dakika çok farklı.
Daha tabii ki. Tabii ki daha çok steps çalınıyor.
24 pardon.
Yani daha çok steps çalınıyor. Bu da bir faktör. Yani bazı pozisyonlarda falan onu görüyoruz.
Evet, doğru.
Yani şimdi alıp tabii.
Zaten Amerika 10 top kaybı yaptı. Baya fazla yaptı kendilerine göre.
Tabii tabii. Yani çünkü hani o ilk adım muhabbetinin daha farklı olması hasebiyle de tabii bazı farklılıklar oluyor.
Evet.
Yani ben günün sonunda şeye tabii dikkat ediyorum. Yani maç ne kadar böyle kendini izletti. Yani çünkü işte o açıdan baktığınızda hazırlık aşamasında filan Güney Sudan maçı da çok tempoluydu.
Oo evet. Doğru.
Orada mesela LeBron James çok ciddi alıp götürmüştü filan. Ve bu maç hakikaten olimpiyat tarihine geçecek ikonik müsabakalardan biri oldu.
Bence de.
Ben mesela Fransa maçının bu kadar geçip geçmeyeceğini bilmiyorum böyle tempolu.
İstersen oraya gelelim.
Ha yani.
Ufaktan Fransa dedin. Yarın 22.30'da Türkiye saatiyle 22.30'da Fransa ev sahibi.
Evet. TSI.
2028'de de Amerika ev sahibi olacak değil mi? Los Angeles.
Tabii Los Angeles'ta. Evet.
Bakalım yani bilmiyorum şimdi Fransa kadrosunda bir yandan
LeBron oraya gelmez değil mi artık yani Los Angeles'a?
bence gelir.
Hani kendi bir de hani takımında oynanıyor falan ya böyle.
Yani gelebilir bence ya.
Oralara yani bilmiyorum biraz uzatmış olur yani.
Yani LeBron'la ilgili herhangi bir risk almak istemem yani. Hayır artık.
Çok böyle hani artık aksakallı dede gibi o neydi? Kırgızistan'ın bir tane hocası vardı.
Evet anladım anladım.
Güreşçi. <laughs> Onun gibi de kalmasın böyle.
Yani kadro aslında Wembanyama var. Şey Gobert bu maçta şey maçını Almanya maçında 5 dakika oynadı.
Rudy Gobert var. Evet.
O yüzden oynayacak mı? Yani kenardan mı başlar yoksa oynayabilir mi? Daha belli değil. Batum'un var. Yabusele var. Yabusele zaten Euroleague'den de biliyoruz.
Gershon Yabusele. Evet.
Enteresan bir isim. Ntilikina var. Evan Fournier'in var ya var Allah var aslında Fransa ve ev sahibi olduğu için de bir de şey var. Mathias Lessort var.
Evet o da var.
E, o da iyi.
Matias Lessort. Ama ev sahibi avantajı tabii daha bence baskın. Hani bu kadar isme nazaran.
Evet.
Bir de tabii Evan Mehdi Fournier kardeşimizin çok enteresan performansları vardır.
Evet.
Mesela 0 atar, 2 atar, 4 sayı atar filan. Bu mesela New York Knicks'teyken olmuştu sanırım. 43 sayı atmıştı. Nasıl böyle patladı filan, Madison Square Garden kafayı yiyor.
Doğru, evet.
Herkes bir ne oluyor vesaire vaziyetine gelmişti.
Ben o esnada şeyde takaslamıştım. ESPN Fantasy Lig'de.
Ha.
Fournier'i takaslamıştım.
Ama Evan Fournier'i niye aldın ki zaten en başta?
E işte hani 12. sıradan ya da 13. sıradan seçmiştim.
Ha, olabilir.
Sonra işte hep böyle 9, 12, 11 falan yaparken dediğin gibi 43'ü yapmıştı.
Bir şey vardı yani artık nerede gördüm, Twitter'da mı yazıyordu, birisi mi bahsediyordu filan. Aslında böyle en tehlikeli basketbolcu, bu uluslararası turnuvalarda diyorlar en tehlikeli basketbolcu NBA'de rol oyuncusu olup kendi memleketinde çıldıran basketbolculardır filan diye, işte Dennis Schroeder de onlardan birisi.
Hmm, hmm.
Baktığınız zaman 6. adam pozisyonunda filan.
Doğru, doğru.
Hatta bunun böyle en olmuş örneği zaten Manu Ginobili.
Evet.
Baktığınızda yani Spurs'da 6. adam olarak çok istikrarlı, iyi performansları vardı. Arjantin olduğunda tabii bambaşka bir oyuncu ama baktığınızda.
Evet, doğru.
O zaman abi son olarak tahminin ne? Yani gene sen çünkü dedin hani bu maç gibi olacağını pek zannetmiyorum dedin.
Ben zannetmiyorum çünkü Amerika turnuva boyunca yani olimpiyatlar süresince bu kadar ciddi zorlanmamıştı. Yani Brezilya maçında hani biz evde böyle muhabbet ede ede izliyor gibi bir vaziyetteydi.
Tabii fark çıtırdan hep artıyordu.
Ha, öyle yani bir o atıyor bir bu atıyor gibi bir vaziyet vardı. Burada yani resmen şey gibi maç hani öyle bir gidiyordu ki telefon çalıyor. Aa, izliyor musun sen o maçı gibi filan yazan eden arkadaşlarımız oluyordu.
Evet doğru.
Yani tarihe tanıklık etmek safhasına gelmiştik. Ben o yüzden hani bu kadar böyle seviyenin yükseldiği bir maçı Fransa'nın yaşatıp yaşatamayacağını bilmiyorum.
Hı hı.
Bana kadro kalitesi de daha düşük geliyor Fransa'nın.
Bana da öyle geliyor.
Biraz tabii hani ev sahibi olmanın avantajıyla bir de Amerika'nın bulunduğu bir turnuvada zaten finale kadar gelmişsiniz. Gümüşünüz garanti. Belki hani mental olarak o işi aşabilirler mi? Onu görmek lazım. Yani ellerindeki oyuncular mesela işte Vasilije Micic baktığın zaman EuroLeague MVP'siydi.
Evet.
Ama Fransa'da hani şu an sayılan isimlerden bu kadar detaylı iyi performans çıkarabilecek birileri var mı? Ona bakmak lazım.
Yani Mathias Lessort'u diyebilirim ama onun hariç gerçekten çıkan bilmiyorum ve dediğine katılıyorum.
Hadi tabii.
Yani Jokic'in yanında birisi olsa diyordun ya.
Evet.
Aynı şekilde eğer Wembanyama'nın yanında şu an Jokic kalibresinde zaten birisi olsaydı çok daha farklı senaryolar konuşabilirdik.
Tabii tabii.
Ama bana da sanki Amerika tempoyu bu sefer çok daha erkenden bir şekilde almaya çalışıp şimdi Curry'i de buldun.
Evet. İş ciddiye binecek diye çünkü. Tabii.
Artık Curry'm var yani adam şaka değil 9 üçlük belki şimdi 10 üçlük atar bitirir <laughs> muhabbeti yani her şeyi yapabilir. Yani arkadaşlarımıza gene onu tavsiye ederim. Eurosport'ta vardı, YouTube'da gördüm. Son çeyreği paylaşmışlar. Son 6 dakikayı paylaşmışlar.
He.
Şimdi olimpiyatlar olduğu için hiç video kaydı olmuyor telif haklarından dolayı.
Evet.
Curry'yi sadece izlesinler. Yani bütün koşular, perde çıkışları, nerede duruyor, ne yapıyor inanılmazdı ya.
Nereye koştu, ne etti filan diye.
Zaten LeBron'a falan hiçbir şey demiyorum da yani Curry bu maçta kendini net bir şekilde hissettirdiği için söylüyorum.
Evet, evet.
Ben de dediğin gibi yani Amerika'nın zaten kazanacağını düşünüyorum ama bu sefer biraz daha farklı biter diyorum.
Şimdi zaten şu da var. Hani baktığın zaman Dream Team çok başka bir seviyeydi. Yani relatif olarak bambaşka bir fark koyuyordu zaten dünyanın kalanı ile kendisi arasında. Redeem Team'in de kendine göre bir hikayesi vardı. Yani o işte nasıl diyeyim hak ettiği altını almak için gelen kadro hüviyetindelerdi.
Evet.
İspanya'yı iki kere yendiler ve güçlü bir ekipti.
Doğru.
Kobe Bryant gibi bir büyük karakter vardı orada filan. Şimdi bu grup aslında hakikaten son yıllarda gelenden çok daha kaliteli gözüken bir ekipti. Bir de tabii ben bu araya Dünya Şampiyonası'nı da sıkıştırdım. Onlara nazaran falan çok daha üst seviye bir kadro. Fakat sınanmamıştı.
Doğru.
Şimdi sınandı. Dolayısıyla artık buradan itibaren bence hani konu daha net olur herkesin kafasında. Beyler bir maçımız kaldı alıyoruz bitiyor, bitiriyoruz vaziyetinde olurlar.
Evet, bence de.
Ve ondan sonra da işte o apoleti hani altın madalyayı gururla taşımak isterler diye düşünüyorum.
Zaten abi videoyu bitirmeden onu da söyleyeyim. Yani hem Steve Kerr hem Grant Hill bu Amerika milli takımında oyuncu süreci seçme esnasında diyorlar ki yani bizim için önemli olan Tamam hani onu da koyayım bunu da koyayım ama yani gerçekten maçı kazandırabilecek insanlara ihtiyacımız var.
Evet. Tamam.
Yani ben bu sezon o iyiydi hadi gel be kardeşim olmuyor. Çünkü süremiz kısıtlı, oynatmamız gereken şeyler kısıtlı ve koçlar da aslında pek hoşlanmıyor. Neyden dolayı?
Tabii.
Çok büyük bir stresin altında. Yani bir ülke sana bakıyor diyor ki lan nasıl kazanamadın diye bakıyor.
Tabii.
Çünkü direkt altın madalya potansiyeli.
Tabii.
Yani sen alacaksın diyor. Alamadığın sürece çok strese giriyorum diyor. Set oynatamıyorsun. Çünkü öyle bir vaktin yok. Ona göre belli şeyler yapıyorsun. Görüldü zaten Sırbistan maçında o aslında sokak basketbolu kıvamında.
E tabii oraya dönünce keyifli de oldu zaten.
Hadi gel birebir oyna. Onu yap öyle oldu. Bakalım yani 22.30'da maçı izleyeceğiz yarın.
Ama Grant Hill ne kadar güzel anlatmış. Yani bir de Hamit Altıntop'la kıyasladım da hiç alakası yok yani.
Evet doğru. Bu arada bir dakika.
Ben bunu size...
Şunu da aldım.
Ha, şey kirpik mi kalmış?
Ha, toz ya bir şey değil.
Yani Hamit Altıntop ne dedi? Ben bunu uygun görüyorum. Siz benden iyi mi bileceksiniz falan diye.
Evet doğru.
Grant Hill kardeşimiz yani NBA'in işte gediklisi, yıllarca oynamış bir abimiz. Baktığın zaman insan evladı gibi anlatmış derdi de.
Doğru ki yani sakatlıklar olmasaydı Grant'in nerelere giderdi belki.
O ayrı bir konu tabii. Onu hatırlayanlar bilir. Yani LeBron'un prototipi bir oyuncuydu aslında.
Evet doğrudur.
Kısmet olmamış ona da.
Evet abi başka ekleyeceğim bir şey var mı?
Ekleyeceğim bir şey yok yani bence olimpiyatlar görece sönük geçti.
Hı hı.
Hani görece sönük geçti.
Ama bizim Yusuf abi bitirdi ya.
Yani Yusuf Dikeç. Yusuf Dikeç tabii çok ikonik bir karakter olarak oluştu.
Evet.
Hani aurası şusu busu falan oturdu, sevinci oturdu. Mondo Duplantis'in önce işte olimpiyat rekorunu kırıp sonra dünya rekorunu kırması da çok ikonik bir andı tabii. Ama hani bu kadar böyle büyük bir figür çıkarmadı. Yani bir Bolt çıkmadı, bir Phelps çıkmadı, Katie Ledecky çıkmadı.
Evet.
Hani Biles'ın Andrade ile olan işte çekişmesi iyiydi tabii hani jimnastik kısmında.
Evet.
Ama hani günün sonunda çok böyle gümbür gümbür bir olimpiyat olmadı. Fakat işte hani açılış gösterileri çok böyle işte olay yarattı. Hani gündem işgal etti.
Doğru. Ki bizim için de zaten sönük geçti aslında. Hani madalya.
Evet, inşallah Buse Naz Çakıroğlu alacak da bakalım, ben onu çok hani severek takip ediyorum zaten.
Evet inşallah. Yani madalya açısından bence geride kaldık. Yani bence değil de matematiksel olarak geride kaldık.
Tabii tabii.
Onun haricinde güreşte aslında çok evvel vakitlere baktım hani 30 olimpiyatları bilmem ne olimpiyatları yani bayağı böyle silme güreş varken şimdi bu alanlarda da geriye gitmiş durumdayız.
Evet.
Bakalım. Bir de şimdi bu voleybol takımımız da İtalya'ya yenilince biraz üzücü oldu.
Maalesef o da buruk oldu.
Ama orada da Egonu nedir ya? Egonu'yla Far. Neyse şimdi video esnasında ağzımızdan bir şey kaçmasın ama hakikaten cins oyuncular.
Ben şeyi gördüm. Biri yazmış şu Egonu'yu Konyalı yapın filan artık alın devşirin diye.
Evet.
Bilmiyorum yani güzel olur hani Vargas, Ebrar, Egonu filan artık.
Evet. Çok iyi olur da işte.
Yani yenemiyorsan dahil et filan gibi bir sistemle.
Evet doğru.
Evet abi, senin başka ekleyeceğin bir şey var mı?
Yok, başka yok.
O zaman yok. O zaman arkadaşlarımıza diyelim olimpiyatlarla ilgili bir sonraki videomuzu umarım 22.30'dan sonraki zamanda çekebilirsek çekeriz, çekemezsek gene bu sefer online ortamda çekeriz. Ona da alıştık aslında.
Evet.
O da iyi geçiyor. Bakalım olmadı öyle çekeriz diyelim. O zaman videoyu beğenip kanala abone olup yorum atıp bir de yukarıdan bildirimleri açarsanız çok seviniriz diyelim. Görüşmek üzere.